Uluslararası Bando Festivali başladı. Yurdun dört bir yanından gelen bandolar Bursa sokaklarında müzik ziyafeti verdi.
Bursa'da yapılan birinci Bando Festivali'ne katılmak, ilk konuklardan olmak bizim için de tabii gurur verici bir şey.
Bu ortamda bulunmaktan gurur duyuyoruz.
Önde klarnet, saksafon ve kornalar, peşlerinde davul, tef ve trampetler. Yurdun dört bir yanından bando takımları Bursa'da toplandı. Azerbaycan ve Moldovalı sanatçılar da festivale renk kattı. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nce ilki düzenlenen Uluslararası Bando Festivali sesli kortejle başladı.
Güzel bir etkinlik olacak gibi görünüyor şu anda. Diğer kıymetli müzisyenlerle beraber bu etkinliğe katkı vermeye çalışacağız.
Bursa Bandosu öncülüğünde İstanbul, Edirne, Gaziantep, Bolu bando takımları festivalde yerini aldı. Azerbaycan ve Moldova bando takımlarının da katılımıyla kortej yürüyüşü yoğun ilgi gördü.
Müzik zaten e, bandolar hep beraber olunca müzik e, bu festival bayrama çevrileceğini düşünüyorum.
üç Ekim'e kadar devam edecek etkinlik kapsamında bando takımları Bursa'nın ilçelerini gezecek. Sanatçılar hazırlanan özel sahne şovları ve konserlere katılacak.